Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Neredeyiz bugün? Manyas Salur'dayız. Salur'da bir abimiz var, iki abimiz var. İsim neydi abi?
Erhan Kozan.
Erhan Kozan. Kozan Ticaret'in sahibi.
Evet.
Ne satıyorsun abi? Tarım ilaçları, organik.
Yaprak gübresi, gübre,
Organik gübre derken ne satıyorsun organik?
organik gübre çeşitlerini satıyoruz.
Yani toprak çeşidi mi oluyor?
Yok, gübre çeşidi.
Yok, gübre, gübre, gübre.
Evet.
Gübre nasıl bir gübre oluyor organik?
Doğal gübre.
Fenli nasıl oluyor, organik nasıl oluyor?
Doğal gübre. Birisi kimyasal gübre oluyor, biri doğal
Organik oluyor.
Tavuk gübresi olur,
gübre yani.
Sen
bilmem bir şey olur.
Organik.
alanlara organik mi tavsiye ediyorsun?
Evet, organik gübre tavsiye.
Değil mi? En güzeli.
Evet.
Bunu teşvik etmek lazım ama çok fenli var piyasada.
Ya var, feni de var ama organik gübre, organik ürünler daha önemli.
Değil mi? Organik daha iyi. Değil mi? Sağlık açısından.
Evet, sağlık açısından, gelecek açısından.
Sen burada satıyorsun.
Evet.
Yani organik gübre almak isteyen seni bulsun.
Evet, <laughs> aynen öyle.
Evet, Kozan Ticaret, tarım ilaçları ve organik gübre abimizi burada bulabilirler. Babanız mı?
Yok arkadaş.
Arkadaş.
Evet.
<laughs> Evet, baba, niye baba dedim? Yaşlısınız diye.
Evet.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk.
Sizin reklamınızı da yaptık.
Teşekkür ederiz.
YouTube'dan, kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Evet, burada bir arsamız var. Hemen abimize komşu olmak istiyorsanız bu arsayı alın. Gübrenizi de
Organik gübre.
alırsınız, değil mi?
Evet.
Evet. Bunları sen mi yetiştiriyorsun?
Evet.
Evet, burada bakın. Satıyor musun?
Evet, satıyoruz.
Çiçek de satıyor. Evet, şimdi arsamıza geçelim. Evet, arsamız 348 metre. 348 metrekare etrafı bakın bu şekilde çevrilmiş. 3 kat imarlı burası. Hanım, mal sahibi nerede? Mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi, mal sahibi. Evet, şimdi arsamız burası değerli dostlar. Arsamızın içine gireceğiz. Tam bir kare şeklinde yerimiz, 3 kat imarlı bu arsa Manyas Salur Mahallesi, tam merkezde. Burası eski belediye binaları. Tabii önceden belediyeydi burası. Şu an belediyelikten çıktı. Burası mahalle oldu. Büyük bir mahalle. Burada market, pazar, lokanta, berber, her şey var. Tam burası da Salur'un merkezi, belediyenin arkası. Hemen yanında Darıca Köy Ekmeği Ekmek fırını da var burada. Yerimiz tam burada. Burası her türlü amaç için alınabilir. Ticari olarak da alınabilir. Yatırım amaçlı da alınabilir. 3 katlı ev imarı planı projesi daha önceden yapılmış. Siz buraya kendinize göre de bir yer yapabilirsiniz veya mustakil bahçeli bir evde yapabilirsiniz. Şehir merkezine 6 kilometre mesafede efendim, altyapı sorunu olmayan güzel bir mahalle, ulaşım sorunu hiç yok. Burası satılacak. Evet. Burası satılacak. Yerimiz düz, sokağa parke taşı efendim, tam Salur Mahallesi'nin merkezinde olan bir arsa burası. Evet, Salur Mahallesi'nin tam merkezinde böyle portayla çevrilmiş, tamamına inşaatta yapılabilir buranın. Evet değerli dostlar, 348 metrekare bu arsa satılacak. Sınırlarımız karşıdaki duvarlar sınırlar oluyor. Yandaki ev sınır oluyor. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim, o benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yaldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak yalnız onda ermiş visale ve kavuşmuş rüyalar onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul. Tarihin gözleri var, surlarda delik delik. Servi, endamlı servi, ahirete perdelik. Bulutta şaha kalkmış, Fatih'ten kalma kırat. Pırlantadan kubbeler, belki 1 milyar kırat. Şehadet parmağıdır göğe doğru minare. Her nakışta o mana, öleceğiz ne çare. Hayattan canlı ölüm, günahtan baskın rahmet. Beyoğlu tepinirken ağlar Karaca Ahmet.
O manayı bul da bul, ille de İstanbul'da bul. İstanbul, İstanbul. Boğaz gümüş bir mangal kaynatır serinliği. Çamlıca'da yerdedir göklerin derinliği. Oyrak sular yalının alt katına misafir. Yeni dünyadan mahzun, resimde eski sefir. Her akşam camlarında yangın çıkan Üsküdar. Perili ahşap konak koca bir şehir kadar. Bir ses, bilemem tambur gibi mi, ut gibi mi? Cumbalı odalarda inletir katibimi. Kadını keskin bıçak, taze kan gibi sıcak. İstanbul, İstanbul. Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Eyüp öksüz, Kadıköy süslü, Moda kurumlu. Adada rüzgar, uçan eteklerden sorumlu. Her şafak hisarlarda.